Geçen sene bildiğiniz üzere tıbbi aromatik bitkiler diye bir başlık açmıştık. Dedik ki ya bu bitkiler acaba Kayseri'de yetişir mi? Bunlar yetişir ise arkasından da hem çiftçimiz için hem sanayimiz için, endüstrimiz için bir değer oluşturabilir mi? Bu temalı başlamıştık. İlk kendi çapımızda yapmış olduğumuz araştırmalarla bu işin olabileceğini öğrendik. Kayseri'de hatta olabildikten de öte belki iklim olarak da buranın florası olarak da çok daha uygun şeyler de çıkabileceğini öğrendik. Arkasından büyütme noktasında bu işi hem topluma yaygın hale getirmek, çiftçilerimiz açısından onların da ekip biçeceği, üretebileceği yeni bir ekonomik kapısı haline getirmek, hem de böyle bir sektörü acaba canlandırabilir miyiz? Şimdi geldiğimiz noktada bir seneyi aştı. Ürünler ilk hasatını yaptı. Şimdi ikinci hasatta. Ama tabii ki bundan sonrasıyla ilgili bir yol haritası çıkarmamız lazım. Ve bu yol haritası ile ilgili de gerek Ziraat Fakültesi ve Eczacılık Fakültesi olarak bu işin bilim dalı olarak üstlenen arkadaşlarımızla, diğer taraftan da tarım kısmı ile ilgili Tarım İl Müdürlüğümüz, Ziraat Odası olarak neler yapabiliriz? Belediye olarak bizler bu işin içerisinde neler yapılabilir? Bunun sürdürülebilir bir ekonomik büyüklük haline gelebilmesi noktasında gerek üretimde gerek arkasındaki endüstri tarafında bu ürünlerin değerli ürün hale gelmesinde, değerlendirilmesinde, tüketilecekse sadece çay vesaire olarak tüketilecekse veyahut da tıbbi olarak tüketilecekse veyahut da kozmetik sektörde tüketilecekse bununla ilgili neler yapılabilir? İnşallah şehrimize, ülkemize faydalı bir şeyler yaparız.
Kadın eli değince daha güzel oldu. Her taraflar temizlendi. Yani herkes de memnun.
Otunu aldık. Tikenleri falan vardı, taşları falan vardı. Onları temizledik. Tekrar otu olursa otunu alacağız. Kadın işi vallahi. Kadının eli değdiği yer güzelleşiyor.